Herkese günaydın. TrendFX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlığını izleyeceğimiz yerimize hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, hafta ortasına girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Evet, küresel piyasalarda bugün Tayvan konusuyla alakalı konuşuyor olacağız. Bununla beraber OPEC toplantısı ve e, bunun sonuçlarıyla alakalı beklentilerden bahsediyor olacağız. Ve bunun tabii ki de bunların, bu özellikle bu olayların piyasaya olan etkisiyle alakalı bugün sizlerle konuşuyor olacağız. Şimdi bildiğiniz üzere e, Pelosi'nin bir süredir Tayvan'a ziyaretiyle alakalı tartışmalar mevcuttu. Hani küresel piyasalarda bu birkaç gündür e, tartışma konusu. Gidecek mi, gitmeyecek mi? E, eğer işte giderse ne olacak, gitmezse ne olacak tarzında bir tartışma söz konusuydu. Evet, bu dün e, Pelosi'nin uçağı Tayvan'a inişini gerçekleştirdi ve tabii ki de bu da piyasalarda bir hareketliliğe sebep oldu. Tabii bunun ardından hemen Çin e, Tayvan'a karşı bir takım e, yaptırımlarda bulunmaya başladı. İşte gıda ile alakalı yaptırımlarda bulunmaya başladı. E, bunun sebebini biliyorsunuz ki Çin tabii ki de Tayvan'la e, Amerika arasındaki ilişkilerin ilerlemesini istemiyor. Tayvan'ı hatta Çin toprakları olarak bile neredeyse gördükleri konusunda açıklamalarda bulunuyorlar biliyorsunuz. Pelosi'nin tabii ki de bu gidişa, gidişinde hala askeri müdahalelerin olabileceği açıklamaları da mevcut. Yani bu gidişin dönüşünün ardından, gidişin dön, e, ziyaretinin ardından Burada Çin'in e, Tayvan'a karşı bir müdahalede bulunacağı durumu da söz konusu. Tabii ki de bu da e, Tayvan'daki bazı faaliyetleri etkileyeceği durumlarını da konuşuyor olacağız bugün. Bu biliyorsunuz ki Tayvan'da en büyük çip üreticilerden çip üreticilerinden e, birisi olduğu için bu tabii ki de piyasalara farklı bir şekilde yansıyacaktır diyebiliriz. Diğer yandan da bu tarz olayların, Pelosi'nin ziyaretinin ardından gerçekleşebilecek olayların da ons altın üzerinde de ciddi bir etkisi olabilir. Dün biliyorsunuz bu haberlerle birlikte gördüğünüz üzere burada bin sekiz yüz kademesine doğru bir altında sıçrayış gerçekleşti. Yani bin sekiz yüz seksen sekiz kademesine yükseliş göz, gözlemledik burada. Ardından bir geri çekilme gözlemlendi. Hani herhangi bir müdahalede bulunmamasından dolayı bin yedi yüz altmışın altına bir geri çekilme gözlemlemiştik. Bu sabah itibariyle bin yedi yüz altmış yedi civarında gördüğünüz üzere fiyatlanmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi herhangi bir müdahale olasılığında burada yeniden altın tarafında bir yükseliş gerçekleşebilir. Bu yüzden bu konuyu özellikle e, altın yatırımcılarının e, yakından takip etmesini öneriyoruz diyebiliriz. E, Euro dolar tarafına geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi Euro dolar tarafında da bir miktar geri çekilme durumu söz konusu. Dün bir sıfır iki bir sıfır üç kademesine doğru yaklaşmıştık, hatta bir sıfır iki doksan sekiz kademesine kadar bir yükseliş gözlemlendi. Pardon, düzeltiyorum, bir sıfır iki doksan üç kademesine kadar bir yükseliş gözlemlendi. Şu anda bir sıfır bir civarında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Şimdi burada şu tarz söylemlerin etkisi büyük oluyor biliyorsunuz. Fed'in faiz kararıyla alakalı Fed yetkililerinden yeniden açıklamalar gelmeye başladı en son verilen e, karardan sonra. Yeniden yıl sonuna kadar elli ve yetmiş beş baz puanlık e, artışlar, artışların devam edeceği söylentileri Fed yetkililerinden tarafından yeniden değinilmeye başlandı. Tabii ki de bunun karşısında Avrupa Merkez Bankası'nın sessiz kalması, biliyorsunuz ki bu tutumu e, hep böyleydi ama buna da hala devam ediyorlar faiz kararı vermelerinin ardından bile. E, dediğimiz gibi Fed yetkililerinde yeniden e, söylemlerinde faizlerin yükseltileceğine dair yer bulması yeniden dolar tarafına geçişlere neden oldu. Burada Fed sözlü yönlendirmeler dediğimiz gibi bulunuyor ama Merkez, Avrupa Merkez Bankası geri planda kalıyor. Fed burada yüzde ikilik enflasyon hedefine doğru e, hızlı adımlar atmaya devam ediyor. Bu denemelerde bulunmaya devam ediyor resesyon ihtimallerine karşı bile. Ancak Avrupa Merkez Bankası e, hala böyle bir adım atmış değil. Hala sessizliğini koruyor. Bu da tabii ki de parite tarafında dolar tarafına geçişlerin hızlanmasına neden oluyor diyebiliriz. Burada herhangi bir e, Avrupa Merkez Bankası'nın alacağı karar veyahut da e, sözlü bir yönlendirme piyasaya tabii ki de e, etki sağlayabilir. Bu yüzden e, burada dikkatli olmakta fayda var ama bugün içerisinde bir sıfır bir kademesine doğru bir geri çekilme gözlemlenmesi mümkün denebilir. Ancak dediğimiz gibi e, dikkatli olmakta yine de fayda var. Burada e, bir sıfır bir kademesi destek olarak belirlenebilir. Yükselişlerde ise şöyle bir sıfır iki otuz kademesine doğru bir genişleme durumu söz konusu olabilir. İşlemlerinizi yaparken burada dikkatli olmanızı öneriyoruz sizlere. Evet, petrol tarafına geçecek olursak bugün biliyorsunuz ki beklenen OPEC toplantısı gerçekleştirilecek. Bugün, bugün dönemi birazcık daha öbür e, toplantılara nazaran daha büyük önem arz ediyor diyebiliriz. Bunun sebebi ise bu toplantıda önümüzdeki aylarda nasıl bir e, arz artışı gerçekleştirilecek bunu göreceğiz. Yani bu sefer beklentiler dediğimiz gibi üretim üretimin arttırılması yönünde, günlük üretimin arttırılması yönünde kararlar alınması ihtimalinden dolayı böyle diyebiliriz. Bildiğiniz gibi hala burada da Rus üzerindeki baskı, Rusya üzerindeki baskılar da devam ediyor. G yedi ülkelerinin Rusya'nın petrol gelirlerini kısmaya çalışmaya çalıştığını daha önce de sizlere belirtmiştik. Ancak dünyadaki bütün petrol şirketleri hala petrol üzerinden kar açıklamaya devam ediyorlar. Hatta Suudi Arabistan e, petrol gelirleri sayesinde yüzde on birlik bir büyüme kaydettiği açıklamasında da bulundu. Böyle bir ortamda şu anda biliyorsunuz küresel olarak sıkıntı yaşanan bir ortamda Suudi Arabistan böyle bir açıklamada bulundu. Yani burada anlayacağınız üzere bütün firmaların büyümesine neden oluyor petrol fiyatlarındaki artışlar. Sonuç olarak da bu toplantının sonucunda dediğimiz gibi günlük üretimde artış kararı alınacağı beklentiler arasında. Bu demek oluyor ki arzın artacağı ve talebin azalacağı bir görüntü çıkabilir karşımıza. Çünkü e, biliyorsunuz ki şu anki Tayvan gerginliği de talebi azaltmaya sebep olan etkenlerden birisi. Daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz e, sebepler de bunları, bunlar da geçerli hala. Dediğimiz gibi bu o yüzden doksan dolar ve altına doğru bir geri çekilme gözlemlenmesi mümkün böyle bir ortamda şu anda. Evet, Bitcoin tarafına bir geçiş yapalım. Şimdi Bitcoin tarafında da e, biliyorsunuz yirmi dört bin, yirmi beş bin civarına yaklaşmıştık. Buradan hala geri çekilmeler devam ediyor. Ee, burada biliyorsunuz ki çip ile alakalı sıkıntı, gerçekleşebilecek sıkıntılar, en büyük üretici olan Tayvan tarafından çip ile alakalı gerçekleşebilecek sıkıntılar buraya da etki edecektir. Ee, bu nedenle burada bir takım bir miktar geri çekilme gözlemlenebilir. Zaten negatif haberlerin etkisinde olan Bitcoin'in, daha doğrusu kripto para piyasasını bununla beraber derinleştirmelerini hızlandırması mümkün diyebiliriz. Bu nedenle e, burada dikkatli olmakta fayda var. Olası bir savaş halinde üretimin durması Kripto parası piyasasına yeniden bir darbe bulabilir, darbe vurabilir. Dediğimiz gibi regülasyonların da e, regülasyonlarla alakalı da hala bir gelişme olmaması da söz konusu değil. Zaten şu an dediğimiz gibi de dikkatler e, Tayvan tarafına, çip problemi tarafına çevrilmiş durumda. Bu yüzden burada geri çekilmelere karşı dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. Aynı şekilde endekslerde de bu çip sıkıntısıyla alakalı bir geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Biliyorsunuz ki bu çip üretimini etkileyecek. Tayvan'ın en büyük üreticilerinden biri olan e, T S M C olası savaş durumunda üretimi durdurabileceğinden bahsetti. Bunda da hani ince bir üretim bandına sahip olan e, çip piyasası e, biliyorsunuz ki burada Amerika'dan da Avrupa'dan da bağlantıları olduğunu bahsettiler. Yani üretim bandında bazı gereklilikler var ve bu gereklilikler sağlanamaz ise çip üretimini durdurmak zorunda kalacağız dendi. E, bu yeniden bir çip krizinin oluşmasına sebebiyet verebileceği için burada endekslerde de sert düşüşler gözlemlenmesi mümkün. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. Eee Dolar T L tarafına bir göz atalım. Burada da değişen bir şey yok. Kademeli olarak yükselişimize devam ediyoruz. Bugün enflasyon verisi açıklandı. Beklentilerin bir miktar altında geldi. Ama bir, bir önceki veriye nazaran hala yükselişte. E zaten aslında gerçeği yansıtmadığını sizlere de burada daha önceden vurgulamıştık. O yüzden burada enflasyon artmaya da devam edecek. Hissedilen enflasyonun zaten daha da fazla olması buradaki fiyat artışlarını e, tetiklemeye de devam edecek. Gördüğünüz üzere buradaki geri çekilmelerin geçici çözüm yolları aranmasından dolayı gerçekleşen geri çekilmelerin geri planda bıraktık artık. Yeniden yükselişe bıraktık kendimizi. Bu yüzden burada yükselişlerin e, devam edeceğini, geri çekilmelerin de alım fırsatı yaratacağını sizlere yeniden bahsedelim diyelim. Evet, sanırsam tüm konu başlıklarından bugün için bahsetmiş bulunuyoruz. Sizlere günün geri kalanında bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın e, tekrar aynı saatlerde sizler de burada görüşmek üzere.